Ha, geldin mi? Nasıl ağabeyin?
Aynı.
E, neyse ben gider kendim görürüm şimdi. Bugün aslanımın mahkemesi var. Yalnız bırakmak olmaz.
Abim annem mahkemeye gelmesin dedi.
E, olmaz öyle şey. O karışmasın.
Vallahi bilmiyorum anne. Çok ısrar etti. Defalarca söyledi. İkimizi de istemiyor. Avukatlar sonra size haber verir dedi.
E, iyi madem gitmeyiz. Allah'ım sen yardım et yavruma.
Anne abimin düşmanları kim? Yörükhanlar mı?
Sen nereden duydun?
Bütün gece sayıkladı yanımda. Oradan tahmin ettim.
Anma onların adını. Duymamış bilmemiş ol.
Niye bana hiçbir şey söylemiyorsun? Beni bilmeye hakkım yok mu?
Zamanı gelince her şeyi öğreneceksin.
Peki anne. Ben yatıyorum. Biraz dinleneceğim.
Ey, tamam.
Saadet Hanım değil mi?
Evet. Alo.
Yakup, oğlum. Günaydın. Nasılsın?
Sağ olun, iyiyim.
Ben Maksud'u diyecektim. Benim için demiş mahkemeye gelmesin diye. Sen gidecek misin?
Benim gitmem uygun olmaz. Kahraman avukatı da orada olacaktır. Ne alaka deyip şüphelenebilirler. Maksut size bunu söylemeye çalışmış. Siz de gitmeyin.
Siz ne demek oğlum? Ben senin ananım.
Neyse. İkimizin gitmemesi en mantıklısı.
E sen bana uğrayacak mısın bugün? Öyle dün ateş alır gibi gittin. Sana doyamadım.
Benim çıkmam lazım. Kusura bakmayın.
Niye kötü oldun böyle sen şimdi?
Bir daha uğramayacak mısın dedi.
Ay kıyamam. Tabii. Nasıl hasrettir o sana şimdi? Seni her gün görmek ister. Bilmek ister. Tanımak ister. Garibim. Hay Allah, ne yapacaksın şimdi?
Bilmiyorum be Şükran. Vallahi bilmiyorum.
Al bakalım. Allah aşkına o Yakup'a söyle. Bir daha kumar mumar oynamasın Allah aşkına. Ay ben söyleyeceğim ama şimdi ters tepecek. Sen usulünce anlatırsın.
Tamam anneciğim tamam. Ben Yakup'la konuştum. Söz verdi, bir daha belaya bulaşmayacak.
Ay inşallah. Neyse kızım, şu Maksut'un kardeşi şeytan mı melek mi neydi o kız? Onu ne yapacağız düşündün mü hiç?
Ha düşündüm. Düşündüm tabii. Hatta soruşturdum da birazcık. Şimdi bu Maksut'un bugün mahkemesi varmış. Büyük ihtimalle içeri girecek. O içeri girsin, ondan sonra yapalım yapacağımızı.
E niye? Ha niye bekleyeceğiz ki?
Anne şimdi bu Maksut'un adamları vardır. Başımıza dert olmasınlar. Maksut hapse girince çil yavrusu gibi dağılırlar. O zaman biz Saadet'i gafil avlarız.
Vallahi akıllı kadınsın Şükran. Şunların elleri kolları bir bağlansın. Ondan sonra yaparız yapacağımızı.
Evet evet. Hiç olsun güç olmasın anneciğim.
Aferin.
Baba. Ben annemi buldum baba. Annemi buldum baba. Bilmedim. Tanımadığım annemin gözlerine baktım. Bir yabancının sesini duydum. Tanıdık değil baba. Ben ne yapayım baba? Sevineyim mi? Kızayım mı? Yoksa kaçıp gideyim mi? Beni doğuran kadında kocaman bir boşluk var aramda baba. Fotoğraflarıma bakmış yıllarca hasretimle. Gözlerinde derin bir acı, derin bir sevgi vardı. Ya da bilmiyorum, bana öyle geldi. Hikayesine inandım baba. Bir de Kıymet Hanım'ın anlattıkları var. Ben ne yapayım şimdi baba?
Keşke sen konuşsan da neler olduğunu sen bana anlatsan baba. Sen anlatsan bana baba. Ben işin içinden çıkamıyorum baba. İşin içinden çıkamıyorum ben babacığım. Onun bana dediklerini dinlesen, sen de duysan, sen de duysan baba. Ne dersin baba? Annemi görmek ister misin? Ha? <laughs> Tamam baba. Seni ona götüreceğim. Seni ona götüreceğim baba. Seni ona götüreceğim baba. Babam benim.
Yakup nerede Şükran?
Yukarıdaydı ama. Ha geliyor.
Ah, vallahi kalp kalbe karşı oğlum. Ben de şimdi Şükran'a kahve yap da Yakup'a da seslenelim diyecektim.
Anne.
Söyle oğlum.
Çok teşekkür ederim verdiğin para için.
Kapandı, bitti o mesele. Teşekküre falan hacet yok.
Anne, e, yukarıda babamın yanındaydım. Adam çok bunalmış belli. Müsaaden olursa dışarı çıkartayım, dolaştırayım biraz adamcağızı.
Ay ne kadar iyi düşündün. Ben de çok daraldım evde. Dur sırtıma bir şey.
Yok yok yok, sen yorulma. Ben gezdirip getiririm babamı.
Anneciğim senin dizlerin ağrır. Onlar uzun yürürler şimdi.
İyi madem. Aman havalar çok sakat oğlum. Dikkat et de üşümesin babacığın.
Merak etme anneciğim.
Hadi bakalım.
Ay ben de şöyle bol köpüklü bir Türk kahvesi yapayım ikimize, ne dersin?
Hadi yap bakalım gelin hanım. <laughs>